Hadi devam edelim. En son burada kalmıştık. Uyuyalım mı? Gece mi? Yok sabah. Fatura batura var mı? Yaptım mı ben onu? Tableti sattım değil mi ben? Allah kahretmesin. Gidip tablet alacağız. X'e bastım ya. Oyun kaydetmeden yeniden oyun yükle. Yeniden yükle de bakayım. İnşallah gitmemiştir. <laughs> Heh. İyi. Sat X'miş. Lan bir daha X'e basmayız inşallah. Fatura matura yok değil mi? Sen burada dur. Dükkana gidelim. Hop. Bir saniye. Altı alayım. Hop. Devam. Yağmurlu yollarda. No yemeklik yağ. Yağ istiyor. Selam kardeş. Kargros'a geldik. Param yokmuş. Tamam, akşama kadar yemeyeceğiz, ne yapak? Hindistan ceviz, süt, çikolatalı süt. Başka çikolata bisküvi. Hiç alınmamış mı da? Neyse. Belki isterler diye koydum. Bezelye isteyen oldu. Bak karakter böyle yürüyüp de getirmiyor adamlar. Böyle hop burada spawn oluyor.
doksan bir dolar mı kazandım da? Neyse ben kazandım, şu doksan bir dolarla gideyim de yemek yiyeyim. Açız çünkü. Şu altmış dolar da bankaya yatırayım. Ne olur ne olmaz. Yani donmayacak etmeyecek ne var? Bu arada gene şöyle yapalım. Anlamadığımız şeyi direkt buradan bakarız. Noodles. Sanki noodles şeyde değil gibi biliyorum. Yani dolaba konulmuyor diye. üç tane koyayım. Gerisi dolapta dursun. El yıkamak. Bakalım bir. Yani oradan harcamamız gerekiyor. Neymiş bunun adı? Çamaşır deterjanı. İki tane koyak. Bir şey washing diye bulmam lazım.
Bu olabilir. Alın size el yıkayıcı. Yani istediğiniz bu değil miydi? Alın size el yıkama. Bir saniye. Bir şeye bakıyorum ha, tamam. Ses ayarında bir sorun var mı diye baktım da. Alın size el yıkama. Başka ne var? Hindistan cevizi, çikolatalı süt, süt. Çikolata bar, çikolata, vanilyalı bisküvi, erişte. Ha, bu erişte diye geçiyor. Var ya, bir tane buzdolabı alabilsem bunu idare ederim şimdilik. Merhaba. Dondurma kovası mı? Lü lü lü. Kola kola. Mecbur iki tane alalım.
Hı. Bu bisküvi. Çikolatalı bisküvi gitti bir tane daha. Bura normal şey raf aslında ya bu. Bu şu arka tarafı olan raftan. Yani bugün bir üç yüz çıkarmamız lazım ki altı yüze varalım. Zor ama. Zor ama yetişebilir, olabilir. Daha saat bir. Dip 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 dip. Bankanızı kontrol edelim bakalım. Buna lan içerileri yıkılmış. Açın kapıyı. No karpuz mu? No karpuz, biz karpuz satmıyoruz. Hop hop hop. Hadi bakın şuradan. bir, iki, üç. Hop. Başınız döndü mü? Uf. Uf. Şimdilik. Karakter yoruldu lan. Lan bir araba geçsin bari, o modu yapmış olaydınız lan. Bomboş yollar. Neler bitti? Hiçbir şey bitmedi.
Gelen muz karpuz istiyor ya. Bakın muzun karpuzun tezgahı bu adamın arkası olacak tam bura. Belki duvarla kapatırım bile burayı, kimse giremezsin. Kola. Kolalar bitti mi? Yok, kolaların beyaz gitti mi? Yok. Mısır gevreği mi? Gevrek gevrek, mısır gevreği, gel mısır gevreği. Çikolatalı bisküvi. Vanilyalı bisküvi koyalım şuraya. Sonuncuyu da koyalım. Hı. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. No diş macunu. Ha, diş macunu istiyor. Ay, ay. Para bırakmanız para.
Yani ne yapalım? İstiyorlarsa getirteceğiz. Kedi, bekleyin, kedi maması daha var. Şimdi çürüme riski olan şeyler var. Bir buzdolabım olmadan almam hayatta onları. Şimdi bunları böyle koyacağız. Şöyle. Heh. Ay. Ya böyle yapacağız. Başka çare yok. Hop. Merhaba dostum. Hop. Şöyle koyalım. Şöyle, şöyle. Da böyle olsun. Çikolata barı yok. Bir tane daha. Abartma lan, hızlı gitme öyle. Bir tık boşluk görünüyor ama olsun. Çikolata çok gitmiyor gibi. Bozulursa yandık. Vanilyalı bis-, bisküvit. Bana neden almıyorsunuz bisküvit? Benim neden bisküvitim yok? Kahve çubuklarım.
Ay. Kahve çubuklar dedi ya lan. Ya kolalar öyle de böyle de gidiyor sanki ama. Böyle de olsun, böyle de olsun, loy loy. Her gün akşam alem olsun, loy loy. Hadi akşam yirmi olacak. Hadi şuradan gidip bir yemek yiyek. Hacı yemek beleşe veremiyorum ya şuradan iki şey. Ben sana şey getirsem, kola getirsem. Bunların büyüğünden şuraya bir, iki tane versem. Para yoksa yemek de yok diyor adam haklı olarak. İzliyoruz çalışanımızı. Yani müşteriye karşı saygılı mı değil mi onu izliyorum. Bak çocuğum, müşteriye saygılı ol ha. Sakın. Ters bana. Yok öyle şeyler. Bir tane şundan koyayım. Belki isteyen çıkar. Ne istiyorsunuz? Buyurun. Ha o bizde yok ya. Aa varmış. Bebe bezi. Bitti. Değil mi lan? Bitti. Bir gün sonrayı bekleyeceğiz bebe bezi için. Sprey yok. Maalesef.
Zamanla her şey olacak inşallah. Bu daha çıkış sürecimiz. Hava alsın dükkan. Ben yokmuşum gibi yapıyorum ki müşteriye nasıl davranıyor bakayım. Ana bizim arabamız şu olsaydı ya lan. Ne tatlı. yüz dolar bankaya. Hmm, gerisi de şeye. Hacı sen bana şu altmış bir doları geri ver. Şimdi sen şu beş yüz doları al. dört yüz de kredi kartına koy. Sen şu bir doları da al. Hani borçtur morçtur o kalsın. Ne olur ne olmaz. Market kapandı. Tamam. Arka kapı da kapalı. Buradan dönelim. Bak şurada biraz saçmalamışlar. Bir anda kapı karanlık olamaz yok. Olsun, hep bir mantığı vardır yaptıklarının. Akşam onda yatacağız.
Yarın da beş yüz lira harcarsak iyidir. Bir şulup şulup yapalım, banyomuzu yapalım yani. Bir de şırıp şırıp yapalım, çişimizi yapalım. Oh, rahatladık, tamam. Şimdi yatalım. Iy.